Arkadaşlar sizlerle like atmayı unutmayın. İlk başta onu söyleyeyim. Like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Yorumlara e, çok güzel yazanları kalp atacağım. Tam kalp atmayı bilmiyorum ama atacağım yani. Arkadaşlar dediğim gibi like atmayı unutmayın. Bir dakika durdurayım bir şunu. Sonic'in bir bölümünü izliyoruz. Hazırsanız izleyelim.
Frekans. Elbette. Başından tahmin etmeliydim.
Şimdi sıkıcı ritmi gir. Rock'n'roll olmaz.
Bayanlar ve e, bayanlar, sıkı dostların havalı müzik stiline hazır olun.
You thought we never beat the fever, but now we're here to make you believers. Sonic and crew, rocking with the chemistry. Crummy boy band music is the enemy.
Aa, aa, neler oluyor? Neredeyiz biz? Ha, bilmiyorum. Ama şu gitar solasını dinlesene. Ay, aa.
Vay canına. Sizin güçlü rock parçanız beni akıl kontrolünün kötülük dolu etkisinden kurtardı. Şimdi kötü kalpli yapımcıların olmadığı bir endüstrinin içerisine girebilirim. Bekle beni gerçek yapımcı sahneleri. Ben mahvoldum, mahvoldum.
We're here, we're doing it too. And though you may find us crude and rude, we have to conclude you'll come unglued now that you've heard us.
Arkadaşlar böyleydi. Sonraki bölümüne geçelim. Arkadaşlar biraz zor yükleniyor. Hadi artık. Heh. Hadi. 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 Arkadaşlar bir saniye. Of of. Arkadaşlar bir bölümünü izleyelim. Bundan sonrasında yarın izleriz. Ya da bana belli olmaz. Her gün karışık videolar atıyorum. Artık iki tane, üç tane video atmaktan sıkıldım abi.
Arkadaşlar duyuyorsunuz değil mi?
İzin yok.
Heh, geldi arkadaşlar. Bu Tails'ın şeyi.
Ah, bu sıcak hava dalgası çok sıcak.
Yok.
Sıcaktan daha güçlü olan kelime ne?
Knuckles, ben sıcak kelimesinden daha güçlü bir kelimeyim.
Belki bunun yardımı dokunur. Biz bu sıcakta kavruluyoruz ve sende bir vantilatör mü var? Hadi al.
Bir saniye. Birisi bir şey diyecek.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Duydunuz. Ablamın şerefine bir like atın.
Alalım şunu elinden, zaten paylaşacaktım.
Hadi başlayalım.
Aa, unut gitsin öyleyse.
Daha büyük bir fana ihtiyacımız var.
Buna ne dersiniz?
Teorik olarak bu işe yarayabilir ama onu içeride kullanmak hem kullanışsız hem de tehlikeli olur. Bu yüzden eğer bütün pencereleri kapatır ve en yukarıdaki...
Ya da dev bir fan.
Kullanışsız ve tehlikeli olur derken bunu kastetmiştim. Kapatın şunu. Kapatın.
Ah, neredeyse Amy'ye çarpıyordum. Ucuz kurtuldum.
Oh, oh, oh. Ah, seni yakalayacağım tatlım.
Ah, herkes iyi mi?
Evet.
Herkes tekrar yapmak ister mi?
Evet.
Bu sıcaklar babamdan bile daha baskıcı.
Klimayı açabilir misiniz?
Ya da seni hurda olasın diye eritebilirim. Elektrik faturalarım tavan yaptı. Tüm icatlarım, ekranlarım ve tost makinesi. Robotlardan bahsetmiyorum bile. Ya da diğer tost makinesinden. Bu yüzden daha hızlı sallayın.
Mekanik sırtlarımızı da korumak amacıyla daha çok güvenli ve bedava olan bir enerji kaynağı önerebilir miyim acaba?
Kömür mü?
Güneş enerjisinden bahsediyorum.
Güneş enerjisi mi? Bu çok iyi. Bu hikayeyi başlatmaya yetecek kadar iyi hem de. Beni havalandırmayı durdurabilirsiniz.
Aa.
Şimdi çatıya güneş panellerini yerleştirin bakayım.
Harika fikir Orbot. Bu çok daha az iş demek. Unutmadan belirteyim. Kinayeli konuşuyordum.
Gerçekten mi? Hiç anlamamıştım.
Cidden mi?
Sonunda.
Aa!
Güneş panellerim ihtiyacım olandan çok daha fazla enerji üretiyor. Aferin bana. Ayrıca güneşe. Peki bu ekstra enerjiyle ne yapmalı? Biliyorum. Tüm robotlarımı şarj edeceğim ve onları bir yıkım görevine göndereceğim. Bu oldukça iyi bir fikirdi.
Dondurma almalıyım. Hayır!
Baksanıza, bir dondurma arabası.
İade kabul etmiyorum.
Sanırım bir hayale doğru koştuk.
Geliyor.
Yeah! Bu robotlar şarj edilmiş.
Beaverton, Takım Adalar Ev Sahipleri Birliği'nin yönetim kuruluna seçildiğim için gurur duyuyorum. İlk resmi hareketim gelecek seneki galipler yemeğinin bu gürültülü adada yapılmamasını sağlamak. Bulduğunuz takdirde Doktor Eggman'e teslim edin. Birinci Sığınak Caddesi.
O robotları sığınağında mı tutuyor?
Posta geldi. Biri Takım Adaları Ev Sahipleri Birliği'nden mektup yollamış efendim.
Kimmiş?
Kural seven kuralcılar ne istiyorlar?
Evinizde robotlar bulunduğu bilgisini aldık ve bu C R M yüz on dört yasasına aykırı. Acilen robotları evden çıkartın yoksa evinizi kaybedeceksiniz. Bu size son uyarımızdır.
Beni sığınağımdan dışarı atmak istiyorlar. Nasıl bu kadar kötü olabilirler? Tamam, bununla başa çıkmanın yalnızca tek yolu var. Onları etkileyeceğim.
Arkadaşlar bayağı iyi ya.
Sizce de onları korkutmak daha etkili olmaz mı?
Şu an içeride patlamalar oluyor.
Asıl seni korkutmalıyım. O şaşkınları güzel bir akşam yemeğine davet edeceğiz ve burada bir robot olmadığına ilk
Burada durdurmam lazım ben bu videoyu. Arkadaşlar bekleyin.
yapacağız.
Ama burada robotlar var efendim.
Ha, nerede?
Elbette bunun farkındayım. Onları saklamalıyız.
Suya girip biraz serinleyeceğim. Aa, bir hayal ürünü daha. Sen bir hayal misin?
Bu halka açık müzik yayınını önemli bir bildiri için kesiyoruz. Sonunda sıcak hava dalgasını kesmek için bir fırtına geliyor.
Görünüşe göre hayali işim sona erecek.
Misafirlerimiz geldi.
Gir oraya hemen. Seni burada görürlerse sığınaksız kalacağım. Eminim bu önemsiz bir şeydir. Takım Adalar Ev Sahipleri Birliği'nin önemli beyleri hoş geldiniz.
Ben erkek değilim.
Aa, üzgünüm madam. Sizi sıcak hava yüzünden fark edemedim. İçeri gelin. Buyurun. Ay, ay, affedersiniz. Bunun nasıl olduğuna dair hiçbir fikrim yok.
Bir düğmeye bastın.
Hayır, basmadım. Hadi yiyelim.
Canımızı yakıyorsun.
Hayır, yakmıyorum. Kim karides ister bakalım?
Ben isterim.
Hayır, istemezsin. Yani işte tüm tabağı alın.
Doktor Eggman, evinizde robotlar olduğuna dair bir bilgi aldık. Doğru mu efendim?
Ne? Hayır, hayır, robotlarımı. Onları iş için takas ettim ve inanın ki bu pahalıya patladı. Bu fırının sesiydi.
Ne? Daha çok yemek getiriyor.
Burada neler oluyor?
Ha, hiçbir şey, hiçbir şey. Ufak bir deprem oldu. Bu güzel hava yüzünden olmuş olabilir, evet.
Yardıma ihtiyacınız var mı?
Hayır.
Oh, ah. Bu ne demek oluyor?
Size yeni halımı göstermek istemiştim. Beğendiniz mi? Bir mağazadan aldım. Biraz müzik dinlemeye ne dersiniz?
Bu biraz yüksek sesli oldu sanki. Sizce de öyle değil mi?
Ne?
Müzik diyorum, çok yüksek.
Bu yeni ses sistemim. Beğendin mi? Bir mağazadan aldım. Dans etmeye ne dersiniz?
Aa! <laughs> Aa! Bu da neydi?
Suflem.
Bazen mehburger bir hayal ürünü olsun isterdim.
Ah, arkadaşlar.
Geliyor. Gidiyor mu? Eggman neyin peşinde?
Hı? Bunun kötü göründüğünün farkındayım ancak açıklayabilirim.
Çok kabaca. Akşam yemeği için sığınağıma eliniz boş geliyorsunuz ve bana kaba diyorsunuz.
Ağır ol kaba Eggman. Ne? Her zaman yeni laflar üretmek kolay mı sanıyorsunuz?
Ne hoş. Sevmediğim herkes burada. Robotlar saldırın. Tabii ya, şu çalışma bozukluğu.
Doktor Eggman, sığınağınızdan kovulmuş durumdasınız.
Hayır, lütfen beni sığınağımdan atmayın. Bir apartman dairesinde kötülük yapamam.
Öyleyse tüm bu robotlardan kurtulmalısın.
Yapamam. Onlar kötü, motive olmamış yıkım ve karmaşadan daha çok şey ifade ediyor. Onlar, onlar benim sanatım.
Hmm. Demek sanat ha?
Bu tamamen başka bir durum.
Bir dakika, ne? Buna gerçekten inandınız mı?
C R M yüz on dört yasası alt paragraf on dörde göre sanat kabul edilebilir bir şey. Yine de bahçenizde sergilenemiyor.
Bunu asla yapmam. Takım Adalar Ev Sahipleri Birliği'nin güzel halkı anlaşmanızı kabul ediyor ve size iyi akşamlar diliyorum.
Buradaki işimiz bitti. Temizlikte kolay gelsin. Eggman. Bu yeterince iyi değildi.
<laughs> Eggman. <laughs> Anladım.
Arkadaşlar bayağı bir uzun oldu video.
Uzun bir gece olacak.
Çok az bir şey kaldı.
Suflem!
Bayağı iyi değil mi? O zaman videomuzun sonuna gelebiliriz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorumlarda çok güzel abi de deyin. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.